Melis, ben markete gidiyorum, bir şey istiyor musun?
Cips falan al, gece film izleriz.
Bir şey istemesen şaşarım zaten. Neyse, ben kaçtım.
Of neyse, ben de Roblox indireyim oynarım. Neyse indireyim şimdi. Ablam gelene kadar oynarım. Sonunda indi. Avatarım çok kötü. Robux alıp avatar yapayım.
thirty-eight K Robux all.
Bayağı bir Robux'um var. Şimdi avatar yapayım. Çok güzel oldum. Şimdi arkadaş edinmem lazım. üç kişilik mini grup kuruyorum, katılmak isteyen A B C yazsın.
A B C.
Selam gruba hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hadi tanışalım. Ben başlıyorum, Lana on yedi.
Canım senin sesine ne oldu?
Biraz hastayım ondan.
Geçmiş olsun, anladım. Neyse devam ediyorum, Melis on altı.
Ege on yedi.
Bayağı iyi ya, neredeyse yaşıtız. E, ne yapalım?
Benden girin, oyun oynayalım.
Ne oynayacağız?
Bir tane korku oyunu var, onu oynayalım. Hadi benden girin.
E şimdi ne yapıyoruz?
Anahtar bulmamız lazım, beni takip edin.
Of cidden oyun çok korkunç.
Melis.
O da neydi öyle? Bizimkilere söylemem lazım. Arkadaşlar durun.
Bir sorun mu var?
Birisi az önce ismimi seslendi fakat evde yalnızım, korkuyorum.
Sakin ol, eğer evde sesler duymaya devam edersen saklan.
Ne oluyor lan, oyun error verdi.
Error kodu bin bir. Evinizde başka bir cihaz tespit ettik. Eğer yalnızsanız hemen saklanın.
Part two.